Selamünaleyküm arkadaşlar. Seat Alhambra'yı inceleyeceğiz. Alhambra daha çok yurt dışından gelen gurbetçilerimizde görüyoruz. Gerçek 7 kişilik bir araç. Bayağı büyük. Bayağı büyük bir araç. Ön tarafta herhalde Seat grubunda makyaj görmeyen tek Alhambra kaldı. Ön tarafta bizenon farlar var arkadaşlar. Geri kalan diğer modellerde hep Leon'da, Ateca'da olsun, Ibiza'da olsun hep full led farlara geçti. Alhambra'da hala bizenon farlar var. Şöyle bir etiketine bakalım. Araç 1.4 TSI 150 beygir otomatik DSG 196.199 lira 99 kuruşluk bir fiyat etiketi var. Opsiyon olarak panoramik sunroof, 17 jantlar, dönüşe duyarlı bu bizenon farlar, ön far yıkama, ön far yıkama iki kere yazmışlar. Çocuk koltuğu var arkadaşlar, onu da göreceğiz. Tam bir aile aracı. Kocaman, dev gibi. Şöyle bakalım genişten. Ön arka park sensörleri, tabi far yıkama ön tarafta. 17 jantlar Continental'in lastikleri var üzerinde. Arka tarafa doğru bakalım. 225 50 R17 jantlar var. Aracın gördüğünüz gibi sanki ticari araçlar gibi sürgülü. Kapımız elektrikli olarak açılabiliyor. Gayet güzel. Arka tarafa doğru bakalım. Devasa bir bagajımız var. Kapıyı bıraktığınızda hem de uyarı veriyor kapanıyor olduğuna dair. Arkada led fren lambaları. Arka bagaj kapağımız da yan sürgülü kapılar gibi elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor. Arka taraf çok kullanışlı. 7 kişi olduğunu söylemiştim. Burada gerçek 7 kişilik bir yer var arkadaşlar. Ve çok fonksiyonel. Şuradan mandalı tutup istersek bunu yatırıp buraya düz bir zemin yapıp arka tarafı kocaman bir bagaj haline getirebiliyoruz. Ya da geri çekip katlayıp bu alttaki boşluğu da yine aynı şekilde bayağı C segmenti bir araç kadar bagaj hacmi oluşuyor burada. Ve burada çeki demirleri, sabitleme kancalarımız ve birçok burada poşet asmak için 12 volt elektrik, burada aydınlatmalar, üst kapaklar. Üst tavana doğru bakarsak da arkalar için gördüğünüz gibi havalandırma yerleri unutulmamış, aydınlatmalar, emniyet kemeri, tutamaklar yukarılarda. Gayet işçilik falan gayet üst düzey arkadaşlar. Buralar tabi sert plastik kol dayama yerleri arkalar için <clears throat> unutulmamış. Gördüğünüz gibi taban katlanıp içine giriyor. Koltuk da onun üzerine katlanıyor ve arkada dümdüz bir zemin oluşuyor. Bayağı büyük bir ticari araç gibi de kullanılabilir. Aracın içi gördüğünüz gibi kocaman. Bagajımızı kapatalım. Arka taraf yaşam alanına, baş diz mesafesine bakalım.
Kapımız elektrikli olarak açılıyor. Arkada 3 ayrı yolcu için 3 ayrı koltuk var. Ve üçü de kendinden bağımsız olarak hareket edebiliyor ileri geri kızaklı. Ve sağ taraftaki koltuğu görüyorsunuz. Burada bir çocuk koltuğu için bir başlık var. Ve şu alttaki mandalı kaldırdığınız zaman da burada bir çocuğun oturması için yükseltmemiz var arkadaşlar. Birbirinden bağımsız çok güzel koltukları var. Ve kapımız aynı Rolls Royce'lardaki gibi düğmeye bastığınız zaman otomatik olarak kendisi kapanabiliyor. Gördüğünüz gibi. Ve camlarda büyükçe manuel olarak kapanan perdelerimiz var. Çok güzel bir detay. Aile kullanımı için birebir. Arkada burada kumaş kaplamalı, dirseğimizi koyacağımız yerlerde yumuşak olarak kaplamalar var. Şöyle açalım, ışık gelsin. Aynen tavanda yine havalandırmamız bu tarafta da mevcut. Şöyle şu tarafı da göstereyim. Havalandırmalar da var. Tavan panoramik ve perdemiz bayağı büyük. Kocaman bir perdemiz var. Cam kapatıyor. Arkadaki yolcular için burada masalar her iki tarafta da unutulmamış. Aile kullanımına çok uygun bir araç. Arkada 3 bölgeli klimamızın dijital. Burada da ayarlayabiliyoruz. Neredeyse yok sayılabilecek büyüklükte bir şaft tünelimiz var arada. Gayet rahat burada kullanabiliriz. Şu altta bir sanki göz var gibi. Burada bir kaplama var. Bir saklama alanı olabilir arkadaşlar bu kağıdın altında. Şöyle ortaya doğru gelelim. Diz ve baş mesafesi şöyle göstereyim. Hem ortada en yüksek yerdeyim. Bayağı iyi. Yani diz mesafesi de şu şekilde gayet iyi arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. 7 kişilik bir araç ve bu koltuklarda ileri geri kızaklı olarak hareket edebiliyor. Bu kadar büyüklükteki bir araçta tabii diz baş mesafesiyle ilgili bir problem olmasa gerek. Aracın içi daha çok eski modellere benziyor ve Volkswagen grubunu daha çok andırıyor. Medya ekranı artık bir en son Jetta'da kaldı. Tabii Jetta daha yenilenmediği için onda var bu medya ekranı. Artık Seat'ta da sadece Alhambra'da kaldı. O da makyaj ya da yeni kasa gelince bu ekranda, bu konsolda değişecektir. Şimdi bir de ön tarafa geçelim. Oradan daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim.
Kapımız üst tarafları yumuşak. Böyle bir soft bir yüzeye sahip. Aslında hani sert plastik ama böyle hissiyatı gayet yumuşak arkadaşlar. Bu alt tarafı kumaş kaplamalı, sünger içerisi. Burada bir ekstra, tabi aile aracı olduğu için burada çocuk kilitleri var. Hem sağ hem sol olarak bu cam kilitlerini burada ayrı ayrı kumanda edebiliyoruz. Aynamız hem katlanabiliyor hem de ısıtmalı burada. Tabi araç büyük bir araç. Burada 2,5 litrelik su, 1,5 litrelik pardon, su şişemizi koyabiliyoruz. İçerisinde de bir halı kaplama mevcut arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Gayet sessiz bir araç. Burada gördüğünüz gibi piyano bile kaplamalar aynı. Yandaki kapıdaki kaplamalar konsola doğru devam ediyor. Ve bu medya ekranımızın altından diğer tarafa doğru devam ediyor. Güzel bir tasarım var. Arkada da söylediğim gibi medya ekranımız artık eski. Eski nesil. Şöyle üst tarafta da saklama alanı var. Tabi aile aracında olması gereken en önemli şeylerden. Üst tarafta burada bir gözlüklüğümüz var. Burada bir eksik bence çocuk aynası oluyor genelde. Bu araçta bir çocuk aynamız yok. LED buradaki aydınlatmalarımız, perdemiz burada arkadaşlar. Bu cam açılabiliyor. Panoramik sunroofumuz. Ama şu an tabi akümüz problem olduğu için açamıyoruz. Dijital klimamız. Bu klima daha çok Volkswagen vari bir konumda şu an. Burada elektrikli bagaj kapağımızı burada açıp kapatabiliyoruz. Burada iki farklı düğme var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa bunu yorum kısmına yazabilir. Burada ESP'mizin start stop düğmemizi, ön park sensörümüzü ve lastik basınç sensörümüzün burada düğmeleri var. Ufak bir anahtar, burada anahtar saklanabilir ya da telefon koyulabilir. Burada bir ufak bir gözümüz var. Start stop düğmemiz var. Ama burada Almanca konuşuyor arkadaşlar bizimle araç. Ya menüden Türkçeleştirilmemiş galiba. Türkçe olması gerekiyor çünkü. Alt tarafta burada hız sabitleme sistemimizin ayarları. Alt tarafta, direksiyon üzerinde değil. Güzel yumuşak bir direksiyona sahip. Tamamen dikişler böyle çapraz atılmış. Gayet güzel. Ve aynı şekilde vitesimizin de deri kaplı yüzeyi. Elektrikli park frenimiz, auto hold düğmemiz, bizim yerimize fren yapan auto hold düğmemiz de burada. İki tane bardaklığımız burada. 12 volt.
Girişimiz hem burada var hem vitesin önünde de 12 volt girişimiz var. Ortaya bakalım kolçağımıza. Kolçağımızın içinde de bir 12 volt girişimiz var. Yani bu sırada 3 tane 12 volt girişimiz var arkadaşlar. Bir USB, bir AUX girişi var. Burada derin ama şu yanlarda halı kaplama olsaymış gayet iyi olmuş. Biraz tıkırtı yapabilir. Ona müsait. Koltuklarımızın döşemeleri güzel. Tam aile kullanımı için ideal arkadaşlar. Volkswagen grubunda da gördüğümüz diğer Passat'ta da olan ileri geri şöyle bastığımız zaman hareket edebilen koltuk başlıklarımız var. Tabi yukarı aşağıda hareket edebiliyor. Sonuç. Gerçek 7 kişilik bir araç Alhambra. Genelde yurt dışından ülkemize ziyarete gelen gurbetçilerimizin kullandığı. Tabi oralarda daha uygun fiyat etiketlerine sahip olduğu için ve otomobil kültürü bizden daha farklı olduğu için bu araçlar orada tutuluyor. Biz bu tarz bir ihtiyacımız olduğu zaman genelde minibüs tercih ediyoruz. Ama minibüs tercih etmeyip de ben taksi araç, otomobil kullanmak istiyorum diyenlere hitap edecek bir araç. 198 bin lira gibi fiyat etiketi biraz yüksek ama ülkemizde artık bu rakamlara çıktı fiyatlar. Yani ama araç bunun hakkını veriyor. Gayet donanımsal olarak güzel bir araba. İşte sunroofu, arkada özellikle kullanışlılık, çocuk koltuğu dahi olabilen koltuğa sahip. Gerçekten 7 kişinin rahatlıkla seyahat edebileceği bir koltuk yapısına sahip araç. Araç bu şekilde. Beğendiyseniz, tabii aracı beğendiyseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Eksik yönleri neler var sizce, onları yazabilirsiniz yorum kısmına. Ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram Nadir Araçlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler, hoşça kalın.